Günaydın dostlar. Yeni bir yayındayız. Yine yollardayız. Bugün istikamet Edirne. So, ee, Edirne'ye geldik. Cami, Selimiye Camisi'ndeyiz. Böyle bir çekelim hemen. Hop. Evet Sertaç, araştırma yaptın mı? Buranın nesi ünlü? <laughs> Özelliği nedir bu caminin?
Mimar, Mimar Sinan'ın yapıtı.
Mimar Sinan'ın mı?
Evet.
Şöyle parklar var etrafında. Satıcılar da var.
Eyvallah. Oradan girelim.
Hoş bulduk, merhaba.
Bunlar da senin milatlar.
Sağ olun, sağ olun.
Cevşen abi.
Yok, sağ olun, sağ olun. Okey. Bakalım caminin içine gireceğiz şimdi. Ee, giriliyor herhalde. İçeride maskemizi takacağız. Şu şekilde. Şlak diye koyduk ayakkabıları. Ve evet, ayakkabıları içeriye de koyuyorlar. Biz e, hemen bir alalım onları oradan. İçeriye koyalım. Görmüş olduğunuz gibi.
Öyle. Evet, görüntü bu.
Fotoğraf çekiyor yenge.
Ee, ne hissediyorsun? Gel biraz şöyle alalım biraz.
Değişik. Tuhaf. Ama biraz bakım yapılması lazım.
Evet, e, caminin içerisini de çektik. Şimdi biraz fotoğraf zamanı. Göstereyim size. Harika. Evet dostlar, avluyu da çekelim. Burayı da görün. Camiyi gördünüz. Gösterdik size. Avlu da bu. Abdest alma yeri. Şu şekilde. Bu taraf e, girişi var.
Şöyle. Burası çıkış herhalde. Hop. Şöyle. Şunun her türlü şey var. Yok terlikti, kolonyaydı. Böyle bakın sütunlar da büyük. <clears throat> Hediyelik eşyaydı. Yüzüktü, müzüktü, her türlü. Ee, fark edilen bir şey var. Çok fazla turist var. Ee, Yunanlar, Bulgarlar. Herhalde sınır yakın diye buraya şey yapmışlar. Gelmişler. Orada da altında çalışanlar da var. Çarşıdayız. Şimdi ben biraz fotoğraf çekimi yapacağım. O yüzden Sertaç'a verdik kamerayı.
Yani.
Evet. Çarşıyı gördünüz. Şimdi devam edelim.
Çok da
Evet, merkeze geldik. Gerçek çarşıdayız şimdi. Ee, güzel eski ağaçlar var. Kebapçılar, restoranlar, kafeler, her türlü alışveriş yerleri. Ya bildiğimiz olaylar. Şöyle bir etrafı çek. Bilmiyorum, bu ciğer iyidir herhalde ya.
Evet, ben ne biliyorum.
<laughs>
Ben ciğer hiç yemedim, ilk defa yiyeceğim.
Ben de yemedim, bakalım. Öyle. Kavala kurabiyecisi.
Farklı bir deneyim olacak. Baklava, Hasan Gazi baklavası.
Lazım. Evet. Pek de severim baklavayı ama şimdi biraz açız.
Çevireye girmemiz lazım.
Şu bir ciğeri gömelim önce. Tabii arkadaşlar bu arada şey ee, yorumlardan yazabilirsiniz. Gerçi ben bunları editleyip koyana kadar e, Trakya turumuz bitebilir <laughs> büyük bir ihtimalle.
Olsun, bir dahaki deneyimimizde gelir döner.
He, evet aynen. Ee, altta yorumlardan yazın yani. En iyi yerler işte abi ya da Cenk Bey oraya gitmeseydiniz, buraya gitseydiniz, şunu yeseydiniz falan. Ee, yorumlara yazın. Ee, zaten bundan sonra biraz şey yapalım, tecrübe kazanalım. Farklı yapacağım. Ben gidece- gideceğim destinasyonları daha önceden sizle paylaşacağım. Siz bana bir liste yollayın. Ona göre e, gezme ihtimalimiz var. Öyle bir challenge de yapmayı düşünüyorum. Yani e, kanalda bir içerik üreteceğim. Ve siz nereye gitmek, benim nereye gitmemi istiyorsanız onu yazın. Ve nereye uğramam gerekiyorsa onları da yazın. Lokasyonlar, mekanlar, yemek burada yenir diyeceğiniz yerleri bana paylaşın, onları yazın. Öyle bir içerik üre-, e, üretmeyi de düşünüyorum. Onu da yapacağız. Evet, çarşısı güzel, hoş. Ee, canlı, cıvıl cıvıl. Pervaneler.
Altın meylan usta.
Heh, evet, mekanı bulduk. Burası Kazım İlhan Usta. Şimdi buraya geldik. Geçelim mi? Hadi bakalım. Evet, ciğercimize geldik. Şimdi buradayız. Ee, şimdi içeriye gireceğiz. Buranın en ünlü ciğercisi buymuş. bin dokuz yüz altmış dörtten günümüze. Kazım ve İlhan Usta. Şöyle gösterelim şeyini de. Evet. Şimdi geçelim. Ha gelsin, hoş bulduk. Ciğerler görüntüsü. Çekebilir miyim? Güzel görünüyor. Hmm.
Merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Şöyle biberimiz var. Biber, soğan, domates. İsterseniz çorba da alabilirsiniz. Biz çorba tercih etmedik çünkü gastro geçelim. Sağ olun efendim, teşekkürler. Şu şekilde ciğerimiz
Afiyet olsun.
geldi. Evet. Hadi bakalım Sertaç. Aslında senin beni çekmen lazım. Kanal benim. <laughs>
Çekeyim abi, ayıp ediyorsun.
Oradan. Tamamen.
Nasıl acı mı? Ayrana baya. Ekmek ye hatta, ekmek de bastırır acıyı.
Hemen bir domates atalım. Yani
Ekmek de acıyı alır. Şey yap, çek ayranı.
evet, yani acıyı sevenler biberi yesin, ben pek sevmiyorum ama denedik tabii, sizin için deniyoruz bol bol. Acısı bayağı sert. Hmm. He, yapmışken şu acıyı bir bastıralım. Biraz acı geldi gibi. Hı, şöyle. Tamam. Şimdi ciğerimizi deneyelim.
Nasıl?
Güzel. Son kez bir gösterelim şöyle. Evet. Güzel görünüyor. Öyle. Nasıl, sen beğendin mi? Güzel değil mi? Merhaba. Ee, biz oturmalık bir yer bekliyorduk ama. <laughs> Yok yok. Ya internetten girdik de biraz biz başka yer mi şey yaptık ya?
Osman. Ne burası?
Osmanlı Tatlı Konağı.
O şurası.
<laughs> Kusura bakmayın. Sağ olun. Hayırlı işler. Evet. Tatlarımızı diyeceğiz. Ee, şöyle bir göstereyim size. Hop. Hmm. Hmm. Gayet güzel görünüyor. Lezzetli. Tatlarımız da Yiyebiliriz. Mekan da şöyle görünüyor. <laughs> Evet, canlı. Gayet güzel. O zaman biz birer tane ayrı bol alalım.
Birer porsiyon mu?
Evet, hayır.
Porsiyonda iki tane var.
Tamam.
Ne, bir porsiyonda iki tane mi var?
Evet.
Şok gelmesin.
Ben zannetmiyorum.
Hı? Ya.
Ya bak bu şey gibi.
<laughs> Tatlarımız da geldi. Hemen şöyle bir çekelim. Sertaç yiyor bile. O bize belki bir yorumda bulunabilir. Ben daha henüz tadamadım ya da birlikte tadalım. Şu şekilde görüntüsü enfes.
Siz birlikte tadın.
Gayet lezzetli bir görüntü. Evet Sertaç'ım.
Siz hep beraber tadın. Vallahi benim için mükemmel.
Hmm, öyle diyorsun.
Harika.
Yani okey.
<laughs> Sen de bir bak.
Şöyle bir, bir parça kestik. Sosuna da bandıralım şöyle.
Tahin helvası.
Hop. Hmm. Gayet lezzetli. Hafif. Güzel bir tadı var. Ee, tahin sosu da ayrı bir lezzet katıyor. Güzel bir tatlı. Hafif. Biraz ağır görünüyor ama hafif. Güzel. Bunu yiyin. Ben tavsiye ederim. Hı.
Çaylarınıza şeker olsun mu ablacığım?
Olmasın abla benimkini.
Benim, benimkinde bir tane olsun. Hmm. Burada mutlaka tatlınızı yiyin. Enerjinizi alın. Sonra Selimiye Camii olabilir. Biz gerçi oradan başladık. Orayı geçtik. Osmanlı Tatlı Konağı diye geçiyor. Bulması kolay çarşıda.
Çarşının girişi hatta.
Çarşının girişi. Evet, tatlımızı yedik. Dikkatimi çeken bir şey daha var bu Osmanlı tatlıcısında. Ee, şöyle bir bölümü var. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Gayet hoş görünüyor. Bakın. Ee, boom, yine buradayız. Beyazıt Camii'ne geldik Edirne'de. Şöyle gösterelim sizlere. Güzel, şöyle bir park olayı var. Park ediyorsunuz az ileride. Park ettikten sonra aracınızı geliyorsunuz. Böyle bir meydan gibi bir şey var. İlerliyoruz. Evet. Avluya geldik. Bir fotoğraf çekelim hemen.
Evet, Edirne bildiğiniz gibi camiler şehri. Güzel. Burayı e, tatlı yerken tavsiye üzerine geldik. Sonra Edirne turumuzu noktalayacağız. Civar köylerde e, gastronomi turumuza devam edeceğiz. Yemeklerimizi yiyeceğiz. Güzel, gayet hoş. Şu şekilde bir daha göstereyim size. Hop. Avludayız. Evet dostlar, içeriye girdik. Ee, şey pek ee, nasıl söyleyeyim? İ- ibadet edildiği için çekemedik ee, fazla. Konuşmadık da. Tanıtım da yapamadık ama tabii rahatsız etmek istemedik insanları. Ee, dışarıda da yazıyordu aslında fotoğraf makinesi falan ee, şey yapmayın. Biz yine küçük bir video yaptık sizlerle paylaşmak için. Şu şekilde. Oo, bu, gö- bu güzel görüntü. Sen alır mısın kamerayı canım benim? Ben bir fotoğraf. Evet, külliyesi imareti ee, buraya geldik. Şimdi buradan bir içeriye geçelim. Ee, evet. Sertaç, Sertaç.
Osmanlı şerbetçisi. Çorbacı şef. Balıkçı. O balıkçıymış, o çorbacı. O şerbetçi.
Balıkçı. Şöyle öyle. Osmanlı Devleti'nde gelişme. Evet, Trakya turumuz devam ediyor. Babaeski'ye uğradık. Şöyle bir gösterelim size sokaklarını. Evet. Babaeski'de dolaşıyoruz. Şimdi ee, burada bir şey yemeyeceğiz. Buradan devam edeceğiz sonra. Ee, Büyük Mandıra diye bir yer var.
Çay molası var.
Oraya gideceğiz. Yemeğimizi orada yiyeceğiz. Ama gelmişken e, Babaeski'ye uğrayalım dedik. Çünkü Kirklareli'nin gururu değil mi burası? Şöyle sokaklı var. Canlı canlı. Her yer o her yer olduğu gibi. Her yerde olduğu gibi. Beyaz peyniri meşhur. Devam, devam, devam. Burada olay bitiyor herhalde.
Hayır.
He?
Normal cadde bu.
Değil mi? Şuradan sağa girip çıksak.
Olur.
Tek yol. Geçit. Bak burada bir şeyler var, aktivite var. Köfte, çorba yirmi dört saat.
Tabii biz yemeği büyük kontrol edeceğiz.
Evet, aynen.
O var ya.
Biraz daha bakalım. Cami. Taksici abi. Böyle devam edelim.
Kokoreç yer misin?
Yok, teşekkür ederim. Akşam yaptık onu.
Evet efendim, dün kokoreç yedik Şarköy'de. Hakikaten Şarköy'ü galiba video yapmadık. Ee, onu da yaparız. Şimdi Babaeski sokaklarını dolaşıyoruz. Ee, bu ikinci abimiz geliyor. Nereden gidelim? Evet. Babaeski sokaklarını gördünüz. Birazcık size göstermeye çalıştım. Abi nereye gidiyor? Ee, devam edelim. Yani burayı biraz dolaşacağız işte. Gelmişken bir gezelim dedik. Asıl hedef şey e, Mandıra. Orada bir oranın yemeği meşhurmuş, yoğurdu falan. Onları bir yiyeceğiz. Şimdi buradan biraz daha gidelim oto arabaya doğru. Biraz daha sizlerle paylaşalım. Sonra evet şöyle cansız sokağa geldik.
Böyle bağlı.
Bize ensi şeye çıkalım yine. Demek olay oradaymış. Heh, oradan da bitiyor herhalde. Evet arkadaşlar, eee Güldiken Et Lokantası'na geldik. Bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine. Neydi bu belediyenin ismi?
Büyük Mandıra Belediyesi.
Evet, Büyük Mandıra Belediyesi.
Baba Eski'ye bağlı bir köy şey, belediye.
Baba Eski'ye bağlı. Şöyle hemen bir girelim. Park yerimizi bulalım. Evet dostlar, restoranımıza oturduk. Ee, Güldüken Et Lokantası Manda, Büyük Mandıra'da. Ertuğrul'u tanıyorsunuz Zermatt videolarından. O Baba Eskili dostumuz. <laughs> Buraları biliyor. Gastro konusunda da çok güvenirim kendisine. Ee, bana burayı şiddetle tavsiye etti. Güldüken Et Lokantası Büyük Mandıra'da. Buranın özellikle de yoğurdunu e, yemen lazım demiştim. Van'da yoğurdu. Şimdi geldi salatamız. Çok güzel görünüyor. Bunu bir sizinle paylaşayım. Sertaç e, köfte aldı. Ben ise e, pirzola aldım.
Evet.
Et üzerine. Et yiyecekseniz efendim buraya geleceksiniz. <laughs>